Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir kutu açılım videosuyla karşınızdayız. Bugün çok güzel bir oyuncak kutu açılımı yapıyoruz. Bu gördüğünüz oyuncak kutu açılımını gerçekleştirmesi için oyuncağımızı Azra'ya takdim ediyoruz. Getirsin.
Açalım.
Bu bir hayvan taşıma kutusu arkadaşlar. Kafesi de denilebilir.
Hey, bantlanmış.
Onun oyuncak versiyonu yani. Hayvanları veterinere götürürken falan koyduğumuz kutular ya da gezmeye götürürken kutunun oyuncak versiyonu işte.
Evet.
İçinde de bir tane ne var? Köpek mi var, kedi mi var? İçinde bir hayvan var. Bu ne? Bu kedi mi, köpek mi?
Kedi.
Köpeğe de benziyor.
Aa, makas.
Makas ne için?
Tüyünü kesmek.
Tarak da çıktı bir tane.
Mama.
Mama kutusu. Bu ne?
Mama.
İçi boş mu?
Evet. Çünkü gerçek değil.
Kapağı da güzelmiş.
Hı hı.
Hadi bir koyalım içine. Allah, düştüm.
Hop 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 hop.
<laughs> Hani kediydi, havlıyorsun.
Hayır. Kuyruğa bakın.
Çok tatlı ya. Yumuşacık.
Ve bakın arkadaşlar, makasla tarak.
Onu da çıkarsana.
Tamam.
Dur. Makasla tarağını da çıkaralım şimdi.
Evet, tüyünü keseceğim biraz bunu.
Amma sıkı bağlamışlar ya. Tamam. Bakalım makas gerçekten kesiyor mu? Aa!
Hey dur, bunun tüyünü kesmek için. Dur. Şu.
Kesiyor mu?
Dur.
Kesme, kesme.
Kesilmiyor. Bu nasıl tüyü var?
Tarayalım. Aa, tarayınca tüyleri biraz geliyor bak.
Aa, o zaman tabii. Keselim.
Kesmeyelim.
Dur.
Kesme.
Tamam. Dur, kesmeyelim. Aa, kesilmiyor.
Kuyruğunu kes. Aa, yazık yazık, kesme kuyruğunu.
Değil. Aa, kesilmiyor. Evet.
Sen de bizim kedimizsin.
Hayır.
Senin saçını tarayalım.
Hayır, hayır.
Senin saçını tararken de kullanılabilir bu. Güzel bir tarakmış.
Evet. Ha, ben keseceğim.
Çok sıcak. Mama kutusunu da getirsene bir. Bakalım ne varmış. Mama kabını da getir.
Aa, bunun içinde sarı bir şey var.
Burada bir delik mi var? Aa, bunu gerçek içine bir şey koyup kullanabiliriz.
Evet, su mesela.
Ya da şalgam.
Oh my god.
İnanamıyorum. Gerçek kesti. Göster.
Aa, bak.
Hani? Nereye gitti?
Burada bakın.
Bakın burada. Çok küçük bir şey. Bakın parmağımla göstereyim burada.
Burada da var bir tane.
Çok ayıp. Kesme.
Tamam tamam ama tüy olursa hem görürsün. Kedicik biraz mama ye.
Neyse arkadaşlar, şimdi kutudan yeni çıktığı için dış dünyaya alışamadı. Birazcık uyuması lazım kediciğimizin. Mama kabını da içeri koyalım. Acıktığı zaman yer. Mama kutusunu da içeri koyalım. Acıktığı zaman, maması bittiği zaman buradan döker. Tarakla makasını da koyalım. Belki saçını taramak ister. Kapağını kapatalım. Evet arkadaşlar, kutu açılım videomuzun da sonuna geldik bu arada. Bu videonun da sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Bir dahaki videoya.
Hoşçakalın.